Herkese merhabalar. Bu videomda lazer yazıcı tercihi için nelere dikkat etmeliyiz? Bununla alakalı bir derleme yaptım. Bir önceki yazıcı tercihi ile alakalı yapmış olduğum videonun ikinci serisi olarak da değerlendirebilirsiniz. Yapmış olduğum araştırmalar ve deneyimler sonucunda böyle tavsiye niteliğinde yol gösterici videolar yapmaya çalışıyorum. Umarım faydası olur. Öncelikle arkadaşlar, lazer yazıcı tercihinde yazıcı özellikli olan bir makine tercihi yapacağımız zaman toplamda dört önemli kriter var. Buna göre alım yapmak bize her anlamda fayda sağlayacaktır. Aynı şekilde benim daha önceki videomdan da yapmış olduğum analizden yapmış olduğum analizde de bahsettiğim gibi benim tavsiyem çok fonksiyonlu ürünleri tercih etmenizdir. Çünkü evde, ev kullanımında birçok işleminizi gerçekleştirebilme anlamında çok fonksiyonlu yazıcılar birçok işinizi görmenizi sağlayacak. Şimdi ilk önce ihtiyaçlar ve gereksinimlere göre bir değerlendirme yapmalıyız. Burada renkliye ihtiyacımız var mı? Yoksa tek renk, siyah renk bize yeterli olur mu? Bu çok önemli. Çünkü burada ciddi bir fiyat farkı oluşuyor renklerle alakalı tercih yaparsanız. Aynı şekilde küçük olması kullanışlılık anlamında, yer kaplama anlamında da tercihinizi belirlemenizde etkili olsun arkadaşlar. İkinci olarak tabii ki burada artık maddi olarak sıralama yapacaksınız. Bununla alakalı birçok sitede filtreleme özelliği var. Oradan filtreleme ve sıralama yaparak en uygun, makul olan markaya ulaşabilirsiniz. Az sonra zaten bunları yapacağız. Üçüncü olarak sarf malzeme fiyatı. Bir ürün gördüğünüz zaman hemen arkadaşlar ismini yazın ve toner fiyatına bakın arkadaşlar. Dram fiyatına bakın. Bunlar çok önemli. Çünkü siz bunlarla devam edeceksiniz. Makineyi bu şekilde çalıştıracaksınız. Pahalı olmamasına dikkat etmek lazım. Ortalama şu anda makul fiyatlar elli lira civarında, aşağı yukarı tabi. Bunlar makul fiyat olarak görülebilir. Ve daha sonraki aşamada da en önemli konulardan biri de servis ağı ve ilgi durumu. Yani telefon ettiğinizde size cevap verebilecek birinin olması, muhatabın olması da çok önemli bir nokta arkadaşlar. Şimdi ben bununla alakalı size hemen günlük burada ciddi kampanyalar oluyor. İnternet üzerinden alışveriş yapacağınız zaman kampanyalara dikkat etmek için böyle sekiz on tane siteyi böyle dolaşın arkadaşlar alım yapmadan önce. Çünkü kampanyalarda bazen yüzde otuz, yüzde kırk gerçek indirimlerle karşılaşabiliyorsunuz. Günlük oluyor ve anlık oluyor bazen. Şimdi lazer yazıcı anlamında şöyle yazdığımız zaman gördüğünüz gibi birçok ürünle karşılaşıyoruz. Hemen birinci sırada ve en ucuzlardan bir tanesi dört yüz lira civarındaki bu Pantum diye marka var. Şimdi arkadaşlar bu ürünün fiyatı uygun ama buradaki tavsiyelerimizin arasında ne vardı? Sarf malzeme fiyatı çok önemliydi.
Hemen sarf malzeme fiyatına bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarf malzemesinin hemen fiyatına baktığımızda fiyatı üç yüz on altı lira. Dolum için bile yüz liranın üzerinde bir rakamla karşılaşıyoruz. Yani bunun ürünü pahalı şu anda arkadaşlar. Yani bin altı yüz sayfa için üç yüz on altı lira para verilmez. Demek ki bu ürün alınmaz. Yani fiyatı uygun ama bize fazlasıyla zarar olarak yansıyacaktır. Peki hangi ürünü almalıyız? Burada da arkadaşlar ben hepsiburada nokta com'da bir sıralama ve filtreleme yaptım. Burada en uygun ürünleri şöyle gösteriyor. Bakın aslında çok ideal. Pantum'un başka bir modeli. Wi-Fi özelliği bile var. Ve fiyat da inanılmaz uygun. Normalde Wi-Fi'li bu şekilde yazıcılar altı yüz lira yedi yüz liranın altında yok. Ama burada uygun makul fiyatlar yazılmış. Arkadaşlar burada üç tane aynı marka model var gördüğünüz gibi. Bunların içerisinde bir tane toner hediyeli olan ürün çok makul görünüyor. Hemen onu sizin için açtım. Hemen onu sizin için şöyle bir açayım. Bu ürün de bayağı yaygın ve kullanışlı bir ürün. En uygun muadil toner fiyatı olanı tercih ederek alım yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bu şu ürünü test etme şansım olmadı. Belki çok iyi bir performans veriyor olabilir ama toneri pahalı olduktan sonra ev kullanıcısı için pek bir fayda sağlamıyor arkadaşlar. Sağlamaz. Bu sadece yazıcı özelliği olan cihazlar için yapmış olduğum basit bir analiz şekliydi. Siz de bu şekilde yaparak sonuca ulaşabilirsiniz. Şimdi çok fonksiyonlu cihazları görelim. Gördüğünüz gibi burada bin iki yüz, bin lira, iki bin lira çeşitli fiyatlar var. Peki buradan biz hangisini almalıyız? Yani bir ev kullanıcısı olarak en uygun fiyatlı, en başımızı ağrıtmayacak ve en kullanışlı olan ürün hangisi, cihaz hangisi? Bunu nasıl belirleyeceğiz? Bununla alakalı da arkadaşlar buradaki kıstasların tamamını uygulayacağız. Ona göre gene alım yapacağız. Hatırlarsanız bir önceki videomda bir arkadaşım da benden böyle bir tavsiyede bulunmamı istemişti. Ve ona bir ürün aldık arkadaşlar. Aldığımız ürün de H P'nin LaserJet Pro M F P M yüz otuz N V modeli arkadaşlar. Wi-Fi özellikli. Arkadaşım özellikle Wi-Fi bağlantısının olmasını istemişti zaten. Ve biz bu ürünü bir yüz lira kadar daha uygun fiyata alabilme imkanı bulduk. Şu anda maalesef tabii fiyatı daha da yükselmiş görünüyor. Fiyatların yükselmesi doğal olarak döviz kurundan kaynaklanıyor ama bir o kadar da kampanyalar olduğunda bunları takip etmek gerekiyor. Bu durumda daha uygun fiyatlara da bulmak mümkün olabilir arkadaşlar. Şimdi ürünün kurulumu vesairesi tamamen uzaktan bağlantıyla H P'nin yardımıyla yapılabiliyor. İsterseniz kendiniz de kurabilirsiniz. Eğer bilgisayardan biraz bağlantıdan anlıyorsanız I P adreslerinin tanıtılması gerekiyor çünkü. Wi-Fi üzerinden bağlantı kurulması, eşleştirilmesi vesaire işlemlerini eğer kendiniz yapabiliyorsanız çok zor değil. Fakat servis telefonla arıyorsunuz ve uzaktan bağlantıyla size yardımcı oluyorlar. Yani yarım saat içerisinde tüm kurulum işlemlerini tamamlıyorsunuz. Ve işin en güzel tarafı da şu. Yani telefonunuzun üzerinden H P'nin aplikasyonunu indirdikten sonra telefonunuzdan da yazdırmak istediğiniz bir yazıyı direktmen yazdırabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Şimdi diyelim bu ürünü belirledik. Peki nasıl belirledik? Az önceki kriterlere göre. <clears throat> Hem kullanışlılık anlamında Wi-Fi'nin olması, tarayıcı, fotokopi ve ayrıca fax özelliği de var arkadaşlar. Bunların hepsini bir araya getirerek şu ürünü bu fiyata almak mümkün oluyor. Tabi Wi-Fi ihtiyacınız yoksa eğer sadece Ethernet kablosu üzerinden I P girerek de kablolu bağlantı da yapabilirsiniz. Ya da U S B üzerinden yapabilirsiniz. Bu durumda fiyat bin liralara kadar düşebiliyor. Ama almışken arkadaşlar günümüze uygun olacak şekilde gerçekten eğer alacaksanız uzun sürede, uzun vadede de kullanmak anlamında kablosuz almanızı tavsiye ederim. Yani benim de ağzımın suyu akmıyor değil. Yani sonuç itibariyle tabii aynı bu ürünün bakın aynı yan tarafında da arama yaptığımda çipli bin altı yüz sayfalık yüksek kapasiteli toneri otuz dokuz lira ya da kırk dokuz lira, yani otuz kırk elli liralık bir fiyata almak mümkün oluyor. Kullanışlılık anlamında da gerçekten çok kullanışlı. Sadece bir kurulum işlemini yapıyorsunuz. Tanıtım işlemlerini yaptıktan sonra zaten ağ bağlantınız üzerinden hem telefonunuzdan hem de bilgisayarınızdan istediğiniz zaman yazı çıkartmak mümkün ya da bir tarama işlemi yapmak mümkün. Yani oturduğunuz odadan çıktığı için talimat verdiğinizde telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan cihazın yanına varıncaya kadar çıktınız hazır olmuş oluyor. Yani gerçekten muazzam bir konfor size sağlıyor. Bu ürünleri alırken arkadaşlar dikkat edeceğiniz en önemli konulardan bir tanesi dediğim gibi kampanyalar. Bu kampanyaları kaçırmamak lazım. Biz dün ürünü kargosuyla beraber bin seksen liraya mal etmişken gördüğünüz gibi bugün bin yüz elli liradan satılıyor. Ama başka sitelerde nasıl fiyatları var onları da takip edip kontrol etmeniz lazım. Ve en ideal alınabilecek ürün olarak şimdi bunu size gerçekten tavsiye edebilirim arkadaşlar. Açılması kurulum için ortalama otuz, otuz saniye civarında ilk açılışta hazırlanma aşaması var. Çok hızlı bir şekilde hazırlanıyor. Çok sesli bir ürün değil. Sesi de çok değil. Yani ev ortamı için uygun. Ayrıca I P üzerinden arayüzüne ulaşarak tüm ayarlarını kontrol etmek mümkün oluyor. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki kriterlere göre alım yaparsanız pişman olmazsınız ve uzun süre bir kullanım elde edersiniz. Herhangi bir düşme, kırılma vesaire ile karşılaşmadığınız sürece yıllarca kullanmanız mümkün olacaktır. Tabii Wi-Fi'li mutlaka bir kablosuz bağlantısı olan bir yazıcı almak zorunda da değilsiniz. Çok fonksiyonlu olup da Wi-Fi ol-, olmayan daha uygun fiyatlı cihazlar da var. İncelediğim, gördüğüm birçok marka model vardı ama bir önceki videoma bu şekilde bir yorum gelmişti. Biz de bunu aldık diye. Wi-Fi olmayan özellikle yazıcı için. Arkadaşlar gerçekten bu da çok mantıklı, güzel bir tercih. Hem yanında toner veriyor hem de fiyatı bin kırk dokuz lira. İki toner ellişerden yüz lira olsa şöyle hemen bir bakalım toner fiyatına. Gördüğünüz gibi kırk beş lira, kırk beş, kırk, Evet, kırk beş liralık bir fiyatı var. Belki daha uygun fiyata da bulmak mümkün. Yani burada ciddi anlamda bir ekonomik ürün elde etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da Wi-Fi olmayan çok fonksiyonlu yazıcı seçenekleri arasında da değerlendirmek mümkün. Bu da tavsiye edilecek bir ürün arkadaşlar. Lazer yazıcı tercihi için gerekli olan kriterleri ve çok fonksiyonlu yazıcılar için tavsiyemi sizinle bu videomda paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı ve yol gösterici bir video olmuştur. Gerçek kullanıcı, ev kullanıcısı olarak kendi araştırmalarımla hazırladığım videoyu sizinle bu şekilde paylaşmış oldum. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olduğunda yorumlardan yazarsanız hemen hızlı bir şekilde dönüş yapmaya çalışırım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.